Kadın ölmek kolay. Bunu niye söylüyorum? Çünkü şimdi ard arda dört haber vereceğiz. Üçü kadın cinayet. Dördüncüsü de yine çocuğunun gözleri önünde bıçaklanarak ölümden kıl payı kurtulan bir kadın. Bu haberleri üst üste vereceğiz. Çünkü birini görmeyen diğerini görsün. Diğerini duymayan öbürünü fark etsin. Üniversite öğrencisi Özgecan Aslan eve dönmek için bir minibüse bindi ama ondan bir daha haber alınamadı. Ailesi üç gündür her yerde onu arıyordu. yirmi yaşındaki genç kızdan acı haber bu sabah geldi. Özgecan'ın öldürüldükten sonra yakılan bedeni bir derede bulundu.
yirmi yaşındaydı Özgecan Aslan. on bir Şubat'ta Tarsus'ta eve gitmek için bindiği minibüste hunharca öldürüldü. Cesedi iki gün sonra yakılmış halde bulundu.